Sevgili dostlar, bu haftanın arketipi ada. Ada çok önemli bir sembol. Hem mitolojide hem masallarda oldukça yeri var. Mesela Kirke'nin adası meşhurdur. Ya da Avalon rahibelerinin yaşadığı Avalon adası sislerin arasında gizemli bir adadır. Ya da öte alemle bağlantıda olan mistik adalar birçok coğrafyada vardır. Adanın sembolizmi şu aslında: ana karadan bağımsız olduğu için kendi iklimini oluşturur ve kendi ekolojik sistemini oluşturur. Bu bağlamda ada aslında bilinç dışımızın derinliklerine, çünkü deniz bilinç dışı demiştik, bilinç dışının derinliklerinde hiç el değmemiş, keşfedilmemiş alanlarımızı sembolize eder. Kahraman adaya adım ettiğinde orada canavarlar vardır. O içimizdeki aslında bastırdığımız, görmezden geldiğimiz taraflarımız, gölgelerimizdir. Aynı şekilde hazineler vardır. İç dünyamızda bulunmayı bekleyen potansiyellerdir. Ve o adada yaşanan maceralar kişinin kendi bilinç dışında hiç gidilmemiş alanları sembolize eder. Bu açıdan adalar bizi büyüler ve adaya doğru yolculuğa çıktığımızda kendi iç dünyamızın, ruhumuzun gizemlerine doğru yola çıkarız. Biz de bu bağlamda aslında bir ada yolculuğuna çıkacağız yakında. Samos'a çıkacağız Eylül'de. Sizi de bu Samos'un gizemlerine doğru bir yolculuğa bekleriz. Detayları aşağıda paylaşıyorum. Peki sizin için ada ne hissettirir? Bir adaya gittiğinizde nasıl duygularda bulunursunuz? Ben çok etkilenirim adalardan. Siz de etkilenir misiniz? Yorumlarda buluşalım. İyi haftalar diliyorum.